Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimiz sosyal bilgiler. Sosyal bilgiler dersinde ülkemizin komşu ülkemize komşu ülkeleri yani komşularımızı öğreneceğiz. Gördüğünüz gibi Türkiye haritamız burada. Çocuklar, Türkiye haritamız burada. Türkiye haritamızın etrafında görüyorsunuz numaralandırılmış sekiz tane komşu ülkemiz var. Bu komşu ülkelerimizin isimlerini yazdık. Bir bakalım. Bir numaramız Yunanistan. iki numara, bakın ülkemizin kuzeybatısı burası. Ülkemizin kuzeybatısında iki tane komşumuz var. iki numaramız Bulgaristan. üç numara ülkemizin güneydoğusu bu taraf. Suriye var üç numarada. dört numarada Irak var. beş numara doğu tarafta. beş numara İran. altı numara Nahçıvan. yedi numara Ermenistan. sekiz numara ise Gürcistan. Tabi sadece isimlerini vermeyeceğim. Bu ülkeler hakkında başkentleri başta olmak üzere farklı bilgiler vereceğim sizlere. Bunlardan birisi de çocuklar, biz Türkiye'de ve bütün ülkeler arasında her ülkenin birbiriyle sınırları vardır. Bu sınırlarda e, sınır kapıları vardır çocuklar. Bu sınır kapılarından insanlar e, ülkeler arası geçişleri yaparlar. Gerekli belgeleri ellerinde mevcut olmak üzere. E, ve e, her komşu ülkemizle sınır kapılarımız var. Bu sınır kapıları tabii ki de bir tane değil. Gördüğünüz gibi çok uzun sınır kapılarımız da var, sınırlarımız da var. Bu sınırların içerisinde bir sürü sınır kapıları var. Biz bu, bugün sadece önemli olanlarına değineceğiz. Yunanistan'la başlamak istiyorum bilgilerimi vermeye. Yunanistan'ın başkenti Atina çocuklar. Bizim nasıl Türkiye'nin başkenti Ankara ise Yunanistan'ın başkenti de Atina. Ve Yunanistan'daki önemli sınır kapılarımızın isimleri İpsala ve Pazarkule. Pazarkule. Çocuk önce Osmanlı zamanlarında Yunanistan ve birçok ülke, bunlardan aralarından yine bahsedeceğiz. Birçok ülke ve Yunanistan Osmanlı sınırları içerisindeydi. Biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı'nda, daha önceki konularımızda işlemiştik. Birinci Dünya Savaşı'nda Yunanlar da bizim yurdumuzu işgal edenlerin arasındaydı. Ve e, biz yurdumuzu kurtarmak için Kurtuluş Savaşı verdik ve e, bu Kurtuluş Savaşı'nda biz Yunanlarla da savaştık. Ve bu Kurtuluş Savaşı'nın sonunda Lozan Anlaşması diye bir anlaşmayla biz ülkemizin sınırlarını çizdik. Ve sınırlarımız çizilirken bu sınır şöyle çizilmiş oldu.
Burası da Yunanlılara ait oldu. Atatürk'ün doğduğu Selanik Yunanistan sınırları içerisinde. İki numaraya geçiyorum, Bulgaristan. Bulgaristan'ın başkenti Sofya çocuklar. Sofya. Ve Bulgaristan'daki önemli sınır kapımızın adı ise Kapıkule. Yine Bulgaristan'da Osmanlı Devleti zamanında Osmanlı topraklarının içerisindeydi ve Türklere ait burada cami, köprü gibi mimari eserler mevcut. Aynı zamanda Yunanistan'da da çocuklar, Yunanistan'da da Bulgaristan'da da Türklere ait. Çünkü Osmanlı zamanında bizim sınırlarımız içerisinde olduğu için oralarda da camiler, köprüler, böyle mimari eserler, tarihi eserler bırakmışız. Orada da bizim eserlerimiz mevcut. Ve biz Bulgaristan'la ticaret ilişkisi içerisindeyiz. Ticaret yapıyoruz. Ee, Suriye'ye geçiyorum. Suriye şurada gördüğünüz gibi mavi olan yer. Upuzun sınırımız var ve en uzun, bakın Türkiye'de komşularımız arasındaki en uzun sınırımız Suriye ile çocuklar. Suriye'nin başkenti Şam. Şam ve Suriye'de çok fazla, bakın upuzun bir sınırımız olduğu için çok fazla sınır kapılarımız var. Bu sınır kapılarımızdan bazılarının isimleri Cilve Gözü, Yayla Dağı, Öncü Pınar, Mürşit Pınar, Akçakale ve Şenyurt. Daha fazla da var. Osmanlı zamanında bizim sınırlarımız içerisindeydi. Hatta Osmanlı'dan da önce e, Anadolu Selçuklu, yani Osmanlı'dan önceki devlet de Anadolu Selçuklu Devleti'ydi çocuklar. Ve Anadolu Selçuklu Devleti zamanından beri e, topraklarımız içerisindeydi. Ve bu sebeple de orada çok fazla tarihi eserimiz yine mevcut. Suriye ile yine e, ticaret yapıyoruz. Ve Anadolu Selçuklu Devleti'nin kurucusu olan e, Süleyman Şah ismindeki e, insanın mezarı orada bulunuyor. Suriye'de bulunuyor ve Suriye'deki o mezar bizim Türk topraklarından, Türkiye topraklarından sayılıyor. Bu bilgiyi de vermiş olalım. En uzun sınır olduğunu unutmayalım Suriye ile aramızdaki sınırın. Irak'a geçiyoruz. Irak gördüğünüz gibi şurada. Irak'ın başkenti Bağdat çocuklar. Bağdat Irak'ın başkenti. Yine Irak'ta Osmanlı zamanlarında bizim topraklarımız içerisindeydi. Ve biz Irak'la da ticaret yapıyoruz. Irak'taki sınır kapımızın ismi ise Habur çocuklar. Şimdi İran'a geçiyoruz. İran beş numara şurası. Şurada ülkemizin doğusunda. Başkenti Tahran.
Tahran başkenti ve önemli sınır kapılarımızın ismi de Gürbulak ve Esendere. Ülkeler gibi Osmanlı zamanında da, hatta daha da eski Türk devletlerinin egemenliği altındaydı eskiden. Uzun yıllar boyunca Türk devletlerinin egemenliği altında kaldığı için bizim İran'da da Türklere, Türklere ait bir sürü tarihi eser var. Ve İran'la ilgili ufak bir bilgi daha çocuklar. İran'da yaşayan insanların yarısı Türk ve tamamı da Müslümandır. İran'la da yine ticari ilişkilerimiz var. İran'la en önemli ticari ilişkimiz, biz İran'dan en çok petrol ve doğalgaz alıyoruz çocuklar. Daha sonra İran'ın üstünde şurada küçük bir ülke var gördüğünüz gibi. Bunun burası Nahçıvan. Nahçıvan e, çocuklar Azerbaycan'ın egemenliği altında özerk bir cumhuriyet Nahçıvan. Ve bu ülkemizin başkentini Nahçıvan olarak eşleştiriyoruz ama Azerbaycan'ın başkenti neresi diye bize sorsalardı, Azerbaycan'ın başkenti Bakü çocuklar. Nahçıvan sadece özerk bir cumhuriyet ama Azerbaycan'a bağlı olduğunu unutmayalım. Kapımızın adı Dilucu ve e, Azerbaycan hakkında da kısa bir bilgi çocuklar. E, ülkede bu ülkede yaşayanların e, bu ülkede yaşayanlar da Türk olduğu için bizim kardeş ülkemiz orası ve biz bu ülkeyle yine ticari ilişkilerimiz var. Hatta yine e, İran'da olduğu gibi petrol ve doğalgaz alıyoruz buradan da, yani Azerbaycan'dan da çocuklar. yedi numara Ermenistan. Ermenistan'ın başkentini hemen eşleştiriyorum. Erivan. Erivan Ermenistan'ın başkenti. Önemli sınır kapılarımızın adı da Alican ve Akyaka diyoruz. Yine biz Erivan, e, Ermenistan'la da birçok, hatta buradan bakın ilk iki harfi R R, buradan aklınıza gelebilir Erivan, Ermenistan. E, biz bu ülkeyle de yine ticaret yapıyoruz. Ermenistan'la da birçok alanda ticaret yapıyoruz. Son olarak sekiz numaralı komşu ülkemiz Gürcistan. Gürcistan'ın başkentini hemen eşleştirelim. Tiflis. Gürcistan'da önemli sınır kapımızın adı Sarp. Sarp sınır kapısı. Başkenti Tiflis dedik ve e, ticaret yapıyoruz. E, Gürcistan'la da ticaret yapıyoruz çocuklar. Burada hepsiyle ilgili ticaret bilgileri verdim. İran'la ve e, Azerbaycan'dan petrol ve doğalgaz aldığımızı söyledim. Ee, gördüğünüz gibi tüm ülkelerle bizim ilişkilerimiz var. Ee, komşu ülkeler birbirleriyle başta söylediğim gibi ticari, sosyal, kültürel ilişkilere sahiplerdir. Ee, Gürcistan hakkında da vereceğim bilgiler bu kadar.
Komşularımızı gördük. Bu sayfada bu ülkelerin gördüğünüz gibi bayrakları var. Bu ülkelerin bayraklarını şimdi hep birlikte eşleştireceğiz. Hemen bayraklarımızı öğrenelim. Yunanistan'ın bayrağı şurada lacivert beyaz olan bayrak çocuklar, şurası gördüğünüz gibi. Bulgaristan'ın bayrağı şurada beyaz, yeşil ve kırmızı olan bayrak. Gürcistan'ın bayrağı şurada artı şeklinde şekilleri olan bayrak Gürcistan'a ait. Suriye'ye ait bayrağımız şurada iki tane yıldızı olan bayrak Suriye'ye ait. İran'a ait ait bayrağımız bakın şurada yine yeşil, beyaz, kırmızı olan ortasında şöyle bir işaret var. Bu İran'a ait. Irak'a ait olan kırmızı, beyaz ve siyah, ortasında Arap harfleriyle yazılmış e, yazı bulunan Irak bayrağı. Ermenistan bayrağı kırmızı, lacivert ve turuncu olan en baştaki bayrağımız Ermenistan bayrağı. Nahçıvan, Nahçıvan'ın e, tabii ki de Azerbaycan'ın e, bayrağı olan şu bayrak. Ay, gördüğünüz gibi e, ay ve yıldız Türkler, Türklerin bulunduğunu söylemiştik Nahçıvan'da. Mavi, kırmızı ve yeşil renkleri mevcut. Şurada ufak bir etkinlik var çocuklar. E, bu etkinliğin cevaplarını sizden yorum olarak bekliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar, iyi dersler.